Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bir tane daha O S M videosuyla e, karşınızdayım. Özür, e, uzun zamandır video çekmediğim için özür dilerim. E, hadi gelin video geçelim. Bu şeyi kabul edelim. İlk maçımız olacak. Oo, bayağıdır oynamadığım için. İlk maçımızı yapacağız. Ee, başlıktan da gördüğünüz gibi. İlk maçımız e, nasıl olacak? Bayağıdır O S M videosu atmıyorum. Hatta bayağıdır video da atmıyorum. Açılırsa. İlk maçımız kimleydi? Ha, Newcastle United. Neyse. Şunları geçelim. Ee, maçı başlattık. Ee, O S M Williams sarı kart gördük. Bir tane. Free kick atıyorlar. İnşallah gol olmaz. Gol değil, evet. İnanılır gibi değil. Direkten döndü. Direkten dönmüş. Ee, Taha'yı biri terk etmiş. Sakat oyuncuları var. Yenisi girmiş. Ee, free kick yine onlar atıyor. Bir kere de biz atsak ne olacak ya? Biz kaç gol yedik. Evet, gördüğünüz gibi gol yedik. Keşke yemeseydik. Defansta iletişim hatası diyor. Yine mi ya? Bir kere de biz atsak. Oha oha. Üf ya. iki sıfır yeniliyoruz şu an. İlk maç bir hata oldu. Üçün, üçüncü gol gelecek diye çok korkmuştum. Ama nerede? Neyse. Röveşata, oha oha. Bunlar çok mu güçlüydü lan? Heh, oh. Atamadılar. Ee, bir tane sarı kart daha gördük. Ama başka oyuncu. Kırmızı kart yok. Bir tane şut attık. Hadi. Ne olur ve gol. Ama niye seviniyorum ki? Neyse, ilk yarı bitti hadi. Maçı geçsem mi? Ya da yok. Attı ve evet. Hadi bakalım. Devam. İnşallah bir tane daha atarız. Onlar bir tane daha atıyorlar. iki bir yeniliyoruz şu an. Ama hep onlar şey yapıyor ya. Bir kere de biz atsak. İlk yarı bitti. Tamam, reklam. Boş ver. Boş ver.
Öf, nerelere gitti ya. Ve devam ediyor. Bir dakika. Ee, şimdi geri döndük. Maç. Amaç. Ha, geçeceğim maçı. iki bir yenilmişiz. Telefon şu an kasıyor. Tamam. Devam ediyor. Devam. Oha. Ee, daha fazlasını istemek istemiyorum tabii. Şurada gelen görevler var. Teklif iptal edildi falan. Bir dakika. Ee, e, şimdi reddet diyoruz. Hepsini reddet diyoruz yani. Değil falan. Tamam. Diziliş tamamlandı diyor. Tamamlanmadı diyor, pardon. Benim kafa gitti. Ee, telefon çok kasıyor. Fernandes falan diyor. Kırmızı kart görmüşüz. Oha, dört tane kırmızı kart görülür mü lan? Bunları da koyalım. Pardon. Çıkartalım. Ee, şimdi De Gea'yı mı koysak? Tamam, koyalım. seksen dörtlü olsun. Kalecimiz kötü olduğu için bence şey oluyordu. Fernandes B'yi koyalım. B yazıyor ama neyse, okuyamıyorum tam. Ee, şurada stadyumun kapasitesi falan diyor. Bitir dedik. Yenisini yaptık. Şu an tüm şeyler bitti. Ee, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi e, ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Size sağlıklı günler diliyorum. Ve bay bay.